Evet, devam ediyoruz. Şaka Selim yemedim. Muhammed yedim. Aha. Selim çok şike yapıyor arkadaş. Oy değil. Çok güzel, çok güzel. Şimdi ona 3 değil 40 tane atacağım. Ha. Ama düz gideceğim. Sağ yapacağım. Sola sağ. Böyle yapacağım, bak bak. Gelsin. Hoppala. Böyle yapacağım. Çıkmaz sokağa giyeceğim. Allah, bir şey atıyordum.
The early signs are very encouraging.
Evet, çıkmaz sokakta U yapacağım. Yuu, atamadı. Maç 0-0 arkadaş. Bir dakika.
Get up here, I think.
Niye? Bir dakika.
Oh, it's extraordinary skill and attention. He had a real composure to the finish.
Evet, 0-0 arkadaşlar. Galatasaray 0, ben 0'ım. Trabzon mu bu? Trabzon mu? İşte böyle isim vardı. Huy. Ya hayır, atamayacaksın. Ay değil, çok güzel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben bir şey yapmadım. Kesin düştü. Ah. Ulan 10.000 hak gelsin. 10.000 hak gelsin. Evet, 100 kişi yorum yapsın arkadaşlar. 100 kişi yorum yapsın. 100 kişi adını okuyacağım. 100 kişi yorum yapsın. 100 kişi adını okuyacağım. Bir de herkese kalp atacağım. Herkese kalp atacağım. Hadi iyi seyirler. Hop. Evet. Seni şimdi yeneceğim oğlum. Bak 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 bak. Gel gel gel. Hop. Açıktık çıktı. Bak busu boş. Bak busu bıraksa boş olacak. Ya abi fon ya.
I think they've started it. Remember, it wasn't a matter of
Hah. Hah sonunda.
set piece earlier before
Evet. Böyle gidiyor baba. Oy ne oldu? 1-0. <laughs> Bu senin bilmiyor bu hareketi. Bu ne demek? Bu gizli yapmak demek. Gizli. Bir şey yok, bir şey yok. Bacağın kırılmış. Sen de bana yapıyordun Selim. Dedim ama dedim ki seni ödeşeceğiz.
Ben sana sonra yaparım.
Tabi tabi. Bugün senin de ödeşme günü. Hem maç hem de ödeşme günü. Aha hadi.
Santi Mina.
Still keeping
Bas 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 bas.
The defence alert and
Bak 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 bak. Oy 2-0. Ne demişler? Kalede çıkarsa adam seni hemen atarmış. Atasözü bu. Ha. Evet 2-0. Ne oldu Selim Efendi? Sen bana diyordun atacağını. Bir dakika.
Has a bit of a
Ben atamadı atamadı. Ne diyordu? Selim diyordu atacağım diyordu, atamadı. <laughs> Çok şanslıyım oğlum ya. 2-0 oğlum. <laughs> Bak bak. Hop. 1. Adem'i de böyle yapacağım. 15.000 like arkadaşlar. Selim'in kardeşi var arkadaşlar. 15.000 like ise Adem'i de çağıracağım. Adem'le birlikte maç yapacağız. Değil mi Selim?
Ball is loose.
Bak bak.
Intervention that was.
Bak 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 pasa bak pasa.
Hold on.
Hop. Bak. Hop. Aldım. Bir şey yok.
No doubt he's going to be taking this one. This the ideal opportunity to pull one back.
Evet arkadaşlar. Selim'in abicim bir şey diyeceğim. Selim abi kardeşi var arkadaşlar. Selim abi kardeşi var arkadaşlar. 15.000 like ise Adem'i de çağıracağım arkadaşlar. Adem'le birlikte vs atacağız değil mi Selim abi?
Evet.
15.000 like ise Selim abicime diyeceğim ki Adem'i de çağırsın. Adem'le birlikte maç videosu çekemedik arkadaşlar. Adem'le birlikte arkadaşlar maç videosu çekemedik arkadaşlar. Adem yoktu arkadaşlar. Selim abimle birlikte oynuyoruz. 15.000 like ise Selim abime diyeceğim ki Adem de gelsin. Adem'le birlikte maç videosu çekeceğiz değil mi? Doğru söyledin değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet. Gel gel. Bak bak boşluk var. Allah. Ya adam arkada niye atmıyorsun?
Maybe not what he was hoping for.
Ya ulan ya. Adam boşta kardeşim. Ah baba atayım atmayayım. Hop hop. <laughs> Evet arkadaşlar 15.000 like ise Adem'i çağıracağım arkadaşlar. Selim'in kardeşini çağıracağım. Selim abimi kardeşini çağıracağım. O da vs atacağız arkadaşlar. Ne vs'si? Maç videosu yapacağız arkadaşlar. Adem'le birlikte maç videosu çekmedik arkadaşlar. Adem'le birlikte arkadaşlar maç videosu oynamadık. Hem maç oynamadık hem de video çekmedik arkadaşlar. Sadece Zula çektik. 15.000 like ise 15.000 like ise Adem'le birlikte Zula videosu çekeceğiz. Zula değil pardon şey FIFA. FIFA.
Oy! Evet, 15 milyar gelirse Adem'le birlikte maç oynayacağız. FIFA. Gel gel. Şş, boşta mıyım? Lan boşta. Boşta. Lan boştayım ya.
Easy on the eye.
Ya ulan adam ol da sen iyiydin. Aha. Yes.
Çakallık yapıyorsun sen.
Ben yapmıyorum, sen kendin yapıyorsun.
Kabul etmiyorum ki. Ben kabul etmiyorum ki.
Bana ne? Allah Allah. Hem yapıyor hem laf sokuyor. Tabii ben çalışmışım. Sen çalışmamışsın. Bak bak.
Really worried striker.
Allah.
That kind of delivery though is absolutely devastating. That was fantastic to watch.
Bak bak hop. Abi foul yapıyordu ha.
Well, the defender Well, he's video player of the
Tut. Ne oldu, foul değil mi?
What a display. What a player. Surely their way is really out of sight now. Dangerous moment, but he was there to
Ya hepsini atıyor kardeşim. Hop. Aha aldım. 3 dakika kaldı hadi. Bak bak nasıl yakit bak. Ha. Bak bak boş. Bak bak.
Xavi gets it calm over the defence. Away in a very no-nonsense fashion.
Adam boşta. Evet. 15 milyar giyse arkadaşlar. Selim abime diyeceğim ki Selim abi Adem'i çağırar. Adem'i çağırar. Çağırsın arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Selim abime söyleyeceğim. Adem'i çağırsın. Adem'le birlikte FIFA oynayacağız. Maç arkadaşlar. Adem'le birlikte Zula'da kas açmıştık arkadaşlarım. Adem'le birlikte arkadaşlarım Zula'da kas açtık arkadaşlar. Diyeceğim ki gelsin artık FIFA oynayacağız. PES. PES 2015 oynayacağız. 2015 değil de 2000 kaçtı lan? 2015 arkadaş. Atsın atsın. Oynatacağım. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı arkadaşlar? 15 milyar gelirse Adem'i çağıracağım. O da birlikte maç oynayacağız arkadaşlar. FIFA. Bak bak burası boş bak bak.
It through to the front line.
Atsın atsın. Az ısınma yapıyorum bir dakika atsın. Oha fol abicim ya. Evet. 15 milyar gelirse Adem'i arkadaşımı çağıracağım. O da birlikte maç oynayacağız. Hepsi abim de oynadı. Artık da Adem de oynuyor. Bakayım Adem nasıl oynuyor. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Az kalsın düşüyordun ha.
Mascherano is making his way forward.
Lan ya.
Intercepted.
Ya.
Dangerous.
Ya. Ya ne atıyorsun kardeşim ya? Adam arkanda arkadaşını atsana ya. Kaç gün maç oynuyorum öyle bir şey görmüyorum ya.
Able to get through there. He knew what was coming.
Ya ulan ya nasıl kısmet ya. Tut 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 baba. Hoppala. <laughs> Bak.
Balotelli still not utilising their best.
Ya ulan adam burada görmüyor musun ya? Adam burada kardeşim.
Vidal looking to exploit the space.
Oh sonunda. Bas ya.
This is starting to turn into a bit of a scrap.
Ya ulan adam burada oğlum, neye atıyorsun ya?
The bus button didn't look good. Well, he knew no shortage of
Bas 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 bas.
Offside.
Değil. Oh be. Solda ya.
Jordi Alba.
Oh be sonunda. Seni bir bıraksana ben maç atayım.
Surely a goal.
Oh be. Arkadaş bas ya.
Iniesta.
Bas. Evet devam ediyoruz.
Got the luck of the through ball there. He was very good, but the execution just wasn't quite right. But
Lan nasıl ya?
The through ball is intercepted.
Hah sonunda. La dedim.